Bu program otizm spektrum bozukluğu olan öğrenciler, öğrencilerin ebeveynleri ve özellikle eğitmenler için geliştirilmeye çalışılan bir dijital destek asistanı. Programın içerisinde pek çok modül ilave etmeye çalıştım. Program içerisindeki bu bileşenler marifetiyle çocuğun anlık performansına dair bize bir takım veriler sunuyor. Ve kendi içerisinde de bu verilerden hareketle içgörüsel, prediktif analizler gerçekleştirerek çocuğun gelecekteki öğrenme durumları hakkında ipuçları veriyor. Yine programa, yani bilgisayara entegre edebileceğimiz çeşitli sensörler marifetiyle, örneğin bir akıllı telefonun ya da bir akıllı saatin sensörü olabilir. Çocuğun fiziksel davranışlarını da ölçümleyebiliyoruz. Mikro davranışlarını mikro düzeyde analiz ederek bize analiz sonuçlarını veriyor ve çeşitli önerilerde de bulunuyor aynı zamanda. Yine tüm bu gerçek zamanlı geri bildirimleri de program üzerinden anlık olarak takip edip görebiliyoruz. Programın içerisinde modüler bir yapı var. Örneğin konuşma tanıma ve iletişim modülüne girdiğimizde bu şekilde çocuğun çeşitli görevleri var. O görevleri yerine getiriyor ve konuşma netliğini, prozodi analizini, semantik durumunu ve dil karmaşıklığını ölçümlüyor program. Yine sosyal etkileşimde çeşitli diyaloglar oluşturuyoruz çocuk için. Çeşitli senaryolar yaratıyoruz ve onlara uygun tepkiler vermesini bekliyoruz. Bu şekilde bir ölçüm yapıyoruz. Bilişsel değerlendirmede yine buna uygun testler var içerisinde. Davranış analizinde dediğim gibi sensörler gerekiyor. Şu an sensör bağlı olmadığı için gösteremiyorum. Yine müdahale planı da oluşturabiliyoruz program içerisinden. Hatta program bunu otomatik oluşturuyor. Biz gerekli yerleri manuel olarak düzeltebiliriz istersek daha sonra. Örneğin göz izleme değerlendirmesi var içerisinde. Buna bakalım. Şimdi simülasyonu başlattığımda program öncelikle kamerama erişmeye çalışacak. Eğer kamerama erişemezse ya da kamerama erişip göz bebeklerimi algılayamazsa bu durumu bir hata raporu şeklinde dışarı verecek. Program benden temel olarak bu mavi çerçeveyi takip etmemi bekliyor ve bunu ne derece doğru yaparsam, dikkat dağıtıcı uyaranlara takılmadan bu çerçeveyi ne derece doğru bir şekilde takip edebilirsem o derece yüksek bir skor elde etmemi sağlayacak ve bu durumu da anlık olarak sağ tarafta gösterecek bana. Program bakışlarımın düştüğü yeri de kırmızıyla işaretleyecek ve bakış sıcaklığımı da haritalama sistemiyle ekran üzerinde görebilmemi sağlayacak. Şimdi simülasyonu başlatıyorum. Random bir şekilde bu çerçeve hareket edecek ve ben göz bebeklerimle bu çerçeveyi takip etmeye çalışacağım. Şu an ekrana odaklandım tamamen. Mesela durduruyorum şimdi. Hatta biraz daha devam edeyim. Evet, yeterli. Durduruyorum. Sosyal odaklamamı %99 olarak ölçümledi. Gerçekten iyi bir skor elde etmişim. Dikkat dağınıklığım %1. O da güzel. Hatta burada sistem içgörülerinde de bunları gösteriyor. Örneğin göz teması sürem kaçtı? 2.7 ve 1.5 ile 3 arasında olduğu için normal aralıkta olduğunu söylüyor. Dikkat dağınıklığının düşük seviyede olduğunu söylüyor ve görsel hedef takibinde de yine oldukça başarılı olduğumu söylüyor. Program aynı zamanda göz hareketlerimi de ölçümlemiş. Ortalama yanıt süresini de bize gösteriyor.